Evet, biliyorsun taşıtlar karada giden kara taşıtları, havada giden hava taşıtları, denizde veya suda gidenler, bir de tren e, de, tren rayları, hani bu demir yollarda gidenler vardı. Şimdi bu taşıtları götüreceğiz. Kayık nerede gidiyor? Evet, doğru bildin, denizde. Kamyon tekerlekleri olduğuna göre yolda. Evet, kara taşıtıdır. Araba. Evet, arabada bir kara taşıtı, onda tekerlekleri var. Peki pata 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 helikopter nerede gidiyor? Havada mı, karada mı, denizde mi? Evet, havada. Helikopteri bulutlara götürdük. Otobüs. Tekerlekleri olan otobüs. Kara taşıtı mı, hava taşıtı mı, deniz taşıtı mı? Evet, kara. Peki yelkenli. Yelkenli tekne. Evet, denizde, doğru bildin. Tır. Aynı kamyonun daha büyüğüydü hatırlarsın. İçine eşya konuyordu. Tır tekerlekleri var. Evet, o da bir kara taşıtı. Peki gemi? Gemi. Doğru bildin, denizde gidiyor. Bisiklet. Kara taşıtı mı? Tekerlekleri mi var? Evet. Hop, onu da götürdük. Tren. Trenin kendine ait özel yolları olması lazım. Ray dediğimiz. Göstereyim. Sence tren bu yolda mı gidiyordu? Yoksa kendine ait özel olan bu demir yollarda mı? Evet, doğru bildin. Trenin kendine ait özel kara taşıtı ama bu demir yolları olmazsa asla gidemez. Motosiklet. Aferin sana. Onu da gönderdik. Ve en son uçağımız kaldı. Uçak hangi taşıttı? Havada mı, suda mı, karada mı? Evet, hava taşıtı. Bravo sana. Bütün taşıtları yerlerine koydun.